Çamaşırlarınız temiz olabilir. Peki yumuşak mı? Üzülmeyin, çaresi var. Yumuşatıcılı Fabmatik. Fabmatik'in temizleme gücüyle etkili bir yumuşatıcı birleşti. Şimdi çamaşırlarınızda temizliği ve yumuşaklığı birlikte yaşayın. Fabmatik kutularında boş yok.
Gazeteden süper bir fotoroman daha. Kör Düğüm. Güzel bir kadın, işinde başarıya ulaşmak isteyen bir adam ve onun sorumsuz eşi. Ahu Tuğba, Tarık Tarcan, Nil Ünal. Sevgilisi ve eşi arasında bocalayan bir adamın hikayesi. Kör Düğüm. Kör Düğüm bu pazar gazetede.
Kris, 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 kristal tuz.
Denizden değil.
Saf, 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 safir tuz.
Doğadan, doğadan. Safir, Türkiye'nin kristal tuzu.
Yeni Axe Marine. Erkekler için deodorant body spray. Axe, Boise, Musk, Ambre ve Marine. Axe, gerisi size kalmış.
Sabahın böyle bir otomobil vermesi harika bir şey.
Şahane bir otomobil, rüya gibi.
Benim olsun isterdim.
Gerçekten çok etkileyici.
Sabah yıl dönümünde okurlarına bu şahane otomobili veriyor. Her hafta bir otomobil. 7 kupona. İlk kupon yarın sabahta.
Eve gitmek istiyorum, banyo yapmak istiyorum.
Eve gitmek istiyorum, banyo yapmak istiyorum.
Şimdi demir döküm termosifon alın. Musluğu açın, sıcak suya kavuşun. Demir döküm termosifon. Kolayca sahip olabilirsiniz.
Karıcığım bornozun çok sertleşmiş.
Nasıl yumuşatabilirim?
Vernelleyin yumuşacık olsun.
Sevdiklerinize Vernel'in yumuşaklığını, mis gibi kokusunu yaşatın.
Vernelleyin yumuşacık olsun. Vernelleyin mis gibi koksun.
Vernel şimdi de lavantalı.
Milliyet pazarları, kötülüğe karşı savaşan çizgi roman kahramanı, becerikli Tenten ve arkadaşlarının tam macerasını veriyor. Pazara Milliyet alın.
This kind of love is mythical. It's anything but typical. Simply Irresistible. Simply irresistible, man. There's no other way to go. Simply irresistible.
Anlaşılan evin hanımı pek marifetli. İyi ama artık uçmaları gerek. Hala uçmuyorlar. Yudum, kolesterolsüz, çok hafif.
Bu otomobil neden sizin olmasın? Sabahtan her hafta bir otomobil kampanyası devam ediyor. Yeni kuponunuz yarın sabahta.
Cildinizin bakımında ve güzelliğinde güvendiğiniz sabun. Lüks. 3 lüks ambalajını satıcınıza verin, bir lüksü bedava alın.
Sabah okurları, bu şahane otomobil sizin. Evet, Sabah, kuruluş yıl dönümünü sabahı sabah yapan siz okurlarıyla birlikte kutluyor. Ve sizlere bu şahane otomobili veriyor. Her hafta bir şahane otomobil. İlk kupon yarın sabahta.
30. yılında yeni bir Töbank.
Oho, ev batmış.
Hadi beyler, siz biraz kaybolun. İşimiz kolay.
Yeni sıvı Vim, çok güçlü, çok etkili. Yeni sıvı Vim siler geçer, ışıltısı kalır.
Biz geldik. <laughs> Biz başka eve geldik galiba.
Yeni sıvı Vim, siler geçer, ışıltısı kalır.
Şimdi limonlusu da var.
Hürriyet her pazar tek kupona araba veriyor. Hem de 5 kapılı aile arabası. Bu pazar Hürriyet'i tükenmeden alın. Unutmayın, araba bu pazar Hürriyet'ten, tek kupona. Üstelik kaskosuyla.
Hürriyet, Büyük Gazete.
Blendax. Saçlarınız genç yaşasın.
Öğrenciler, finalin meslekler ve okullar rehberi ilaveli deneme sınavı çıktı.
Nefis!
Evin. 7 yıldızlı kaliteli margarin. Lezzete önem verenler için.
Anneciğim müthişsin.
Evin, Marsa'dan.
Telefon faturalarınızı kontrol etmek istiyorsanız PTT'den kontör cihazı alınız.
Tabii bebeğim. Cici bebe çok tatlı. Eti cici bebe taze sütlü, vitaminli. Bebeğimi büyütecek. Cici bebe geldi bile. Üstelik hep taze.
Eti Cici Bebe.
Sevgi kadar yararlı.
Babamlar bugün dönüyorlarmış.
Annem mutfağı tertemiz bulmalı.
Nasıl becereceğiz?
Krem Mintax'la canım. Annem gibi.
Neden abla?
Bak, yağları nasıl çözüyor.
Bulaşıklar ışıl ışıl tertemiz oldu. Aa!
Mintax temizliğinin sesi bu.
Oo, ışıl ışıl tertemiz. Nasıl becerdiniz?
Mintax'la canım, Mintax'la, Mintax'la canım, Mintax'la.
Mintax'ın limon tazeliği veren yeşil jeli de var.
Şimdi yaşam daha kolay, çağdaş yaşamak güzel. Dünyada, Türkiye'de, ulaşılan her yerde. Akbank'la yaşamak güzel. Yaşamak güzel. Şimdi tek bir imzayla açılır tüm kapılar. Artık yaşam daha kolay. Akbank'la
Akbank'ın kredi kartları size dünyada ve Türkiye'de milyonlarca kapıyı açıyor.
İsmim Recep Ateş, Kurtarma Sualtı Komutanlığı'nın emrinde askerlik yapmaktaydım. Kontrol Birim Komutanlığı'nda Independente gemisini çıkarmaktaydık. Senelik iznime gittim ve memleket izin dönüşüne birliğime dönerken seyahat ettiğim otobüs Gebze yakınlarına kaza geçirdik. Kaza sonucunda bir ayağımı kaybettim. Belli kuruluşlara müracaat ettim işbaşı için ve bir yardım görmedim. Sonra Mehmetçik Vakfı'na müracaat ettim. Şu anda Mehmetçik Vakfı'ndan 900 bin lira toplam bir yardım. Aylıkta 150 bin lira almaktayım. Sonsuz minnettarlığımı sunuyorum Mehmetçik Vakfı'na.
Askerlik görevini sürdürürken şehit düşen erbaş ve erlerin yakınlarına, sakat kalanların kendilerine yardımı amaçlayan Mehmetçik Vakfı'nı artık tanıyorsunuz. Küçük büyük, esirgemeden sürdüreceğimiz katkılarla vakıf daha da güçlenecek ve güçlendirecektir.
Mehmetçik Vakfı'nın banka hesap numarası 5055. Ziraat Bankası Yenişehir Şubesi Ankara.
Gazeteden süper bir fotoroman daha. Kör Düğüm. Güzel bir kadın, işinde başarıya ulaşmak isteyen bir adam ve onun sorumsuz eşi. Ahu Tuğba, Tarık Tarcan, Nil Ünal. Sevgilisi ve eşi arasında bocalayan bir adamın hikayesi. Kör Düğüm. Kör Düğüm bu pazar gazetede.
Yok. Yani bir tek Sabah alıyoruz.
Nasıl diyeyim? Sabah. İçimi aydınlatıyor.
Bir kere Sabah. Cesur.
<laughs> Sabah tabii.
Sabah kuruluş yıl dönümünü okurlarıyla birlikte kutluyor. Sizlere bu şahane otomobili veriyor. Her hafta bir otomobil. İlk kupon yarın Sabah gazetesinde.
Hürriyet her pazar tek kupona araba veriyor. Hem de 5 kapılı aile arabası. Bu pazar Hürriyet'i tükenmeden alın. Unutmayın, araba bu pazar Hürriyet'ten, tek kupona. Üstelik kaskosuyla.
Hürriyet, büyük gazete.
Yeter artık.
Ne?
Dolup taşıyorum. Bakıyorum hala yorulmadın.
Ne yapabilirim?
Güzel yemekler yaparsan olan bana olur.
Ne olmuş sana?
Beyefendinin iştahı açıldı. Hanım habire yemek yapıyor. Hepsi bana yükleniyor.
Profiloyum.
Belli.
Profilo, tam otomatik fırın. Bir Profilo, sağlam ürün. Onun hakkında çok şey yazıldı, çok şey söylendi. Şimdi söz Hülya'nın. Avşar kızı kendi yaşamını kendi yazdı. Bilinmeyenleri Bugün gazetesine yazdı. Hiçbir yerde basılmamış fotoğraflar, olay yaratacak gerçeklerle. Şimdi söz Hülya'nın. Olay yaratacak yazı dizisi yarın Bugün gazetesinde.
Hürriyet her pazar tek kupona araba veriyor. Biriktirmek yok, beklemek yok. Bu pazar Hürriyet alın. Arabayı kaçırmayın. Unutmayın, araba bu pazar Hürriyet'ten, tek kupona. Hem de kaskosuyla.
Hürriyet, büyük gazete.
Sayın okurlar, ünlü çizgi roman kahramanı Tenten ve arkadaşları heyecanlı serüvenleriyle pazarları Milliyetle. Pazara Milliyet alın.
Fa sabun, güzelliğiniz, ferahlığınız ve temizliğiniz için.
Sabahı okuyorum tabii.
Ben ısrar edince ille de sabah alalım diye.
Onu bilmem de sabahta spor 10 numara.
Ben Melodi'deki Killing'i seviyorum.
Sabah kuruluş yıl dönümünü okurlarıyla birlikte kutluyor. Sizlere bu şahane otomobili veriyor. Her hafta bir otomobil. İlk kupon yarın Sabah gazetesinde.